Biz ilk başta bir arkadaşımızın önerisiyle geldik. İnternetten de bir şeyler bulduk. Hoşumuza gitti, geldik. İlk gün ben çok stresliydim ama doktorla görüştüğümde kendisi çok özgüven verdi bana. Çekilen resimler, kendisi birebir gösterdi burnumun neye benzeyeceğini. Ameliyat sürecini anlattı. Her şeyi güzel bir detaylı şekilde bana açıkladı. Ve memnun olduk. Biz de yapmak istedik. Yaptık. Hastanede de bir gece kaldık. Çok iyiydi yani. Yani bütün çalışanlar da çok, herkes bize çok iyi davrandı. İyi misafirperver etti. Çok memnunuz. Doktor Ümit Filiz de yüzde yüz burun ameliyatı ve geri kalan herhangi bir ameliyat yapmanızı öneririm. Çok iyi bir doktor. Çok tecrübeli ve başarılı.